Tur maçına çıkacağız. Orada yine uzun bir yolculuk söz konusu. Mart ayında UEFA Konferans Ligi'ndeki, yani şu dönem geldiğinde çok daha net anlaşılır oldu. Grup lideri olmanın ne kadar önemli olduğu UEFA Konferans Ligi'nde bir kez daha. Çünkü o bir turu geçiyorsun.
Kesinlikle.
Avrupa Ligi'nden gelecek takımlarla eşleşip oynayacağın o turu geçiyorsun. Doğrudan işte eşleşmeyi bekler duruma geldik ki orada kura çekimi bir kez daha hatırlatmak gerekirse o playoff karşılaşmaları oynandıktan sonra yapılacak ve rakibimiz Şubat ayının son haftasında belli olacak UEFA Konferans Ligi'nde. Yani şu an daha iyi anlaşılıyor çünkü herhangi bir milli maç arası yok biliyorsun Mart ayının sonuna kadar. Ve bu süreçte sıkışmış bir takvim bizleri bekliyor. Süper Lig karşılaşmaları, Ziraat Türkiye Kupası karşılaşmaları Mart ayında dediğim gibi Konferans Ligi maçları başlayacak. Yani bu süreçte e, takımın e, güçlü olması için e, hakikaten e, yönetim kurulumuz, Sayın Başkanımız e, çalışmalarını sürdürüyorlar. İşte Leonardo Bonucci transferi çok çok önemli. Şimdi de Krunic İstanbul'a geliyor. E, açıklama yapıldı. Heyecan verici bir şekilde e, beklemeye devam ediyoruz.
Evet, tabii heyecan verici bir şekilde beklemeye devam ederken zaman e, oldukça zor geçecek bizler için de. E, bu tarz durumlarda hani bu açıklamalar yapıldıktan sonra e, özellikle kulübümüz tarafından resmi olarak açıklamalar gelmeye başlayınca e, o e, sürenin geçme hızı biraz yavaşlar. E, hani zaman biraz daha ağır akmaya başlar. E, bakalım e, bu sefer nasıl olacak? Rade Krunic transfer sürecinde e, İstanbul'a ne kadar sonra gelecek, nasıl gelecek? Buraya geldikten sonraki süreç nasıl ilerleyecek? E, sanki o zaman hiç ilerlemiyormuş gibi hissediyoruz ama en kısa sürede ve en sağlıklı sürede yine e, tüm transferlerde olduğu gibi bu e, transfer sürecinde de Rade Krunic için de e, ilerleyecektir diye e, düşünüyoruz. Bugün e, İstanbul'a gelmesi bekleniyor.
Evet, yani e, kariyerine ülkesi Bosna Hersek'te başlamıştı. Sonrasında e, Sutjeska Fosta'dan e, Sırbistan'a transfer oldu. E, Sırbistan'da forma giydi. E, Sırbistan'dan sonra yine bir Verona onun bonservisini alıyor. E, o bonservisini aldıktan sonra yeniden Sırbistan'a dönüyor. Orada kiralık geçirdiği bir sezon var ama e, Verona'da oynamadan e, işte özellikle bu Sırbistan'daki başarılı performansı sonrası Empoli e, oyuncuyu transfer ediyor.
Hı hı.
Empoli'de e, toplam yüz on dokuz maça çıkıyor. on üç gol, on yedi asist. Orada e, biraz daha böyle forvet arkası oynadığı e, dönemler var ama defansif özelliklerini o kadar üst seviyeye e, çıkarmayı başardı ki bir de oyun kurma becerisi de çok iyi olduğu için e, Krunić'in tabii dikkat çekiyor. İtalya Ligi'nde biliyorsun e, işte Empoli, Genoa, e, bu tarz takımlar, işte Verona, Chievo, işte bu tarz takımlarda e, yıldızın parladıktan sonra o şampiyonluğa oynayan takımların radarına hemen e, giriyorsun.
Kesinlikle. Hı hı.
Milan'a transfer oluyor. E, yani Milan'daki performansı gerçekten e, çok iyi. Çünkü Milan'daki e, işte dediğim gibi on bir yıl sonra şampiyon oluyorlar iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda. Yani o sezon e, ligdeki otuz sekiz maçın yirmi sekizinde şans buluyor. iki de asist yapıyor e, Milan formasıyla. Ve dört sezonda da, yani dört buçuk sezonda da Milan'da çok iyi maçlarının olduğunu biliyoruz Krunic'in. Yine iki bin on altıdan bu yana Bosna Hersek milli takımında da forma giyiyor. Orada da otuz iki maçta dört gol attı Rade Krunic. Yani hem defansif hem de ofansif anlamda hakikaten özellikle Orta Avrupa'nın diyebileceğimiz, Balkanların diyebileceğimiz bölümünde mevkisinin en iyi isimlerinin başında yer alıyor Rade Krunic. Hakikaten e, herkesi heyecanlandıran bir transfer.
Kesinlikle heyecanlandırırken aynı zamanda şunu da e, sen bu notları bizlerle paylaşırken, izleyicilerimize paylaşırken e, düşündüm. E, şimdi İtalya futbolunu e, oynamış, İtalya futbolunda e, ciddi anlamda süre almış isimler ki Rade Krunic transfer sürecinin devam ettiğini bir kez daha belirtelim. İstanbul'a gelecek görüşmelerin e, daha ileri aşamalara e, yürümesi için. Ama e, az önce de bahsetmiştik, Leonardo Bonucci ile ilgili de bunu söyleyebiliriz. İkisi de İtalya'da e, oynamış, gerçekten çok önemli maçlara çıkmış isimler ki ara transfer döneminde e, o ligde oynamış, o ligin tecrübesini çok iyi edinmiş isimlerin e, kadroya dahil edilmesinin de ben e, gerçekten planlı e, bir e, hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü o ligden sonra burada da adapte olmak e, anlamında e, çok zaman kaybetmeyeceklerdir.
Evet, yani çok fazla e,
Katılır mısın bilmiyorum hani bu yoruma. Yine takım içerisinde tanıdıkları aynı ülke, işte Rade Krunic için söyleyebiliriz. E, Dzeko'yla. E, dolayısıyla hani bunlar hep artı olarak e, yansıyacaktır takıma.
tabii. Tabii yani milli takımdan e, takım kaptanı Edin Dzeko'yla, e, Edin Dzeko takım kaptanı tabii Bosna Hersek'in e, Krunic'le birlikte orada çok fazla e, birlikte maç oynadıklarını biliyoruz ve e, görüşmeler devam edecek.
Hı hı.
İstanbul'a gelecek. Yani hep birlikte oynadığı e, isimlerle e, çok kısa sürede ben adaptasyon sürecini atlatacağını düşünüyorum. Bir de tabii e, İtalya'da da bizim lig gibi e, devre arası olmadığı için e, yani oyuncular açısından yani şimdi bir bir aylık, bir buçuk aylık bir ara olur e, sevgili Barış. Yani derim ki işte yani e, Aralık ayının ilk haftasında da devre arası olmuştu ve devre arasından dolayı işte oyuncu belki iki hafta antrenman yapamamıştır e, diyebilirim. Ama böyle bir durum da söz konusu değil. Hazır geliyor.
Evet Serhan, e, hani ne zaman gelecek, nasıl gelecek, ne oluyor diye konuşuyorduk Rade Krunic için. Şimdi e, uçak yolculuğundan bir mesajı e, varmış. Hemen onu değerli izleyenler ekranlara getirelim. Bakalım Rade Krunic neler aktaracak bizlere.
Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon. Hello.
Evet, uçak yolculuğu başlamak üzereyken gelen bir video bu belli.
Evet, merhaba Fenerbahçe. Evet, merhaba Fenerbahçe taraftarları, İstanbul'a geliyorum, görüşmek üzere şeklinde bir mesajı var e, Rade Krunic için. Demek ki yolculuk başlıyor.
Evet, e, uçaktaki yerini almış.
Ki yani evet, kulübümüzden yapılan açıklamada da İstanbul'a geleceği ve sağlık kontrolleri ardından da transfer görüşmelerinin devam edeceği.
E, ben Hı hı. Evet, Rade Krunic e, hani e, merhaba diye mesajını gönderirken ben hemen genel şöyle çerçeveye de baktım. Pilot da zaten e, yerini almış <laughs> uçağı e, kaldırmak için. E, o da son hazırlıklarını e, yapıyordu.
Bir kez daha izler miyiz acaba?
Evet, yönetmen arkadaşımızdan rica edelim. E, bir kez daha mesajı e, ekranlara getirebilirsek e, bakalım detaylar, e, farklı detaylar var mı yine bu karelerin içerisinde, onları e, görmüş olalım.
Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul, see you soon.
Evet, bir kez daha izlemiş olduk. E, Rade Krunic'in e, mesajını da uçak yolculuğu öncesinde umarız bundan sonraki e, aşamalar e, her şey olumlu devam eder. Sonuçta henüz resmi anlamda bitmiş bir e, anlaşma durumu söz konusu değil. Görüşmelerin ilerlemesi için, prensipte yapılan anlaşmaların daha ileri boyuta taşınabilmesi için Rade Krunic İstanbul'a geliyor.
Sağlık kontrollerinden de geçecek.
Buraya geldikten sonra ilk olarak tabii ki sağlık kontrollerinden geçecek. Sağlık kontrolleri tamamlanacak. Ardından görüşmelerin detayları e, kulübümüzde yetkililerle paylaşılacak. Umarız her şey yolunda gider. Fenerbahçe'miz için, e, camiamız için e, hayırlı bir transfer e, gerçekleşir diyelim. E, bu şekilde genel bir yorum yapmış olalım.
Evet, Leonardo Bonucci transferini duyurmuştu kulübümüz geçtiğimiz gün ve çok heyecanlandık tabii Leonardo Bonucci transferiyle ki kadroyu güçlendirme çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili Barış ve Rade Krunic de şimdi İstanbul'a geliyor. Rade Krunic'in İstanbul yolculuğu başlıyor ki çok güzel bir mesaj gönderdi taraftarlarımıza, bizlere. Bir kez daha hatırlatmak gerekirse, merhaba Fenerbahçe taraftarları, İstanbul'a geliyorum, kısa süre içerisinde görüşmek üzere e, şeklinde bir mesaj paylaştı e, bizlerle ki onu da ekrana getirdik Barış.
Evet, biz o görüntüleri ekrana getirdik Serhan Hayat ama yine yayınımızı da sonlandırırken, noktalarken ben öncelikle sana ağzına sağlık diyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten e, hepimiz o heyecanı yaşıyoruz, hissediyoruz. E, Fenerbahçe ara transfer döneminin başlamasıyla birlikte ilk olarak resmi olarak e, Leonardo Bonucci transferini açıklamıştı kulübümüz. E, dün transferin ilk gününde e, bu açıklama gelmişti. Bugün de prensip anlaşmasına varılan Rade Krunic'in İstanbul'a geldiği ve görüşmelerin ilerlemesi için burada devam edeceğini sizlerle paylaşmıştık. Ve Rade Krunic'in de yine görüntülerini ekranlara getirmiştik. Biz canlı yayınımızı noktalıyoruz ama Yayınımızı noktalarken yine Rade Krunic'in mesajıyla sizlere veda edelim. Hoşçakalın.
Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul. See you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul. See you soon. Hello Fenerbahce fans, I'm coming to Istanbul. See you soon.
Merhabalar değerli izleyenler, canlı yayınla karşınızdayız. Fenerbahçe'mizin transfer görüşmelerini sürdürdüğü, kendisi ve kulübü Milan'la prensip anlaşmasına vardı. Rade Krunic İstanbul'a geldi. Şimdi Sabiha Gökçen Havalimanı'na kameralarımızı çevireceğiz. Detayları, ayrıntıları Berke Gültekin bizlere aktaracak.
Evet, teşekkürler Barış Yalçınsoy. Kulübümüz geçtiğimiz saatlerde hem Rade Krunic'le hem de kulübü Milan ile anlaşmaya varıldığını açıklamıştı. Futbolcunun sağlık kontrolleri ve ileri görüşmeler için de İstanbul'a geleceği bilgisi paylaşılmıştı. Ve Rade Krunic İstanbul'da, sportif direktörümüz Mario Branco ile yardımcısı Okan Özkan Krunic'i karşıladılar Sabiha Gökçen Havalimanı'nda. Bosna Hersek'te orta saha oyuncusu sağlık kontrolleri ve ileri görüşmeler için İstanbul'a geldi. Şu anda da onu alacak araca doğru ilerliyor Rade Krunic. Geçtiğimiz günlerde Leonardo Bonucci transferiyle ara transfer dönemindeki ilk transferimizi gerçekleştirmişti kulübümüz ve bugün de Rade Krunic'in İstanbul'a geleceği ve ileri transfer görüşmelerinin sürdürüleceği aktarılmıştı. Rade Krunic'ten İstanbul'dan ilk görüntüleri Fenerbahçe televizyonunda ekranlara getiriyoruz. Sportif direktörümüz Mario Branco ile yardımcısı Okan Özkan Rade Krunic'i karşılamaya geldiler. Objektiflerimize pozlarını da verdi Rade Krunic. Kulübümüz resmi kaynaklardan detaylı açıklamaları yine paylaşacaktır. Bosna Hersek'te orta saha oyuncusu Rade Krunic sağlık kontrolleri ve ileri transfer görüşmelerini sürdürmek için İstanbul'da onu taşıyacak özel Arabaya da bindi. Ailesiyle birlikte geldi. Bosna Hersek'te orta saha oyuncusu. Son birkaç sezonunu İtalya'da Milan'da geçirdi. Ondan öncesinde bir Empoli geçmişi var. Empoli'nin Seri B'den Serie A'ya çıktığı sezon gerçekten çok faydalı bir performans sergilemiş ve takımının Serie A'ya yükselmesinde büyük rol oynamıştır Rade Krunic. Sabiha Gökçen'den Rade Krunic'ten ilk görüntüleri aktardık. Sözü yeniden Merkez Stüdyo'ya Barış Yalçınsoy'a bırakıyoruz.
Berke'ye teşekkür edelim. Onun da belirttiği gibi Rade Krunic'in İstanbul'daki ilk görüntülerini Fenerbahçe televizyonu ekranlarında sizlerle paylaştık. E, prensip anlaşmasına varılan e, görüşmelerin ilerlemesi için İstanbul'a davet edilen Rade Krunic az önce Sabiha Gökçen Havalimanı'na geldi ve ilk görüntülerinde sizlerle paylaştık. Bundan sonraki süreçte transfer görüşmelerinin ilerlemesi ve sağlık kontrollerinden geçmek için İstanbul'a davet edilmişti. Milan kulübü Milan'la ve kendisiyle gerçekleştirilen prensip anlaşmasının ardından tabii gün içerisinde gelişmeleri an ve an sizlerle paylaşırken ilk olarak kulübümüz tarafından yapılan bu açıklamayı paylaşmıştık. Prensip anlaşmasına varıldığını, kendisinin İstanbul'a geleceğini sizlere aktarmıştık. Ardından havalimanında e, ilk görüntülerini yine ve taraftarlarımıza e, gönderdiği mesajı sizlere aktarmıştık. Son olarak da Rade Krunic'in Fenerbahçe formasıyla, çubuklu formamızla e, görüntüleri ekranlara geliyor şu an. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için hazırlanan bu özel e, formayla çekilmiş fotoğrafı sosyal medya hesaplarında kulübümüz tarafından e, az önce paylaşıldı. Rade Krunic İstanbul'a geldikten sonra. Bundan sonraki süreçte bir kez daha tekrarlayalım. Rade Krunic artık İstanbul'da transfer görüşmelerinin ilerlemesi için e, kulübümüzle e, görüşmelerini sürdürecek. Sağlık kontrolünden geçecek. Bizler yine Rade Krunic ile ilgili tüm detayları, tüm e, ayrıntıları aktarmayı sürdüreceğiz. Bir kez daha belirtelim. Başarılı orta saha kulübü Milan ve kendisiyle yapılan prensip anlaşmasının ardından İstanbul'a geldi. Saat on beş sularında Milano'dan, Milano Havalimanı'ndan ayrılmıştı ve yaklaşık yine iki saat sonra İstanbul'a Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaştığı andan itibaren de ilk görüntülerini Fenerbahçe Televizyonu farkıyla sizlerle paylaştık ve yine belirtelim ki bundan sonraki tüm aşamaları da yine detaylarıyla sizlere aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Bir kez daha Rade, Rade Krunic'e İstanbul'a hoş geldin dedikten sonra canlı yayınımızı burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Çizgilerin dışında pek bir alan yok. Çekim açısı olmadığı için de.
Hello everyone, welcome. Today I will read your tweets about me.
It's nice to see you here.
Let's start. I think this is a G T A picture about me. I think looks cool. Nice one. I don't <laughs> understand this one, but...
So you are solid and strong like a tank, I think I understood this.
Ah, okay. I am a little bit shy to speak in Turkish, so I still make a lot of mistakes that I don't get tired in games. <laughs> Yeah, sometimes uh, I surprise myself also that I can run even in the ninety minutes. Ah, little Ferdi. Looks similar. Yeah, very cute. Our translator is very bad in ping pong. <laughs>
Thank you, bro. Now it's time to finish this. Uh...
Ya şu takım nasıl kaybetti ki? Abi. Ya biz nasıl kaybederiz? Şuraya baksana şu takım.